Şair Nabi'nin Peygamber Efendimiz'e olan derin sevgisini anlatan meşhur bir hikaye vardır. Bu hikaye edebe ve saygıya ne kadar önem verdiğini gösteren, dilden dile aktarılan çok güzel bir olaydır. Hikaye şöyle başlar. Şair Nabi, devrin devlet büyüklerinden biriyle birlikte hac yolculuğuna çıkar. Kafile, uzun bir yolculuktan sonra Medine'ye yaklaşmıştır. Peygamber Efendimizin beldesine girmek üzere olmanın verdiği heyecanla, Nabi'nin gözüne bir türlü uyku girmez. O, bütün ruhuyla bu mübarek toprağa kavuşmanın coşkusunu yaşamaktadır. O sırada kafiledeki paşalardan birinin, ayaklarını Peygamberimizin yattığı Ravza-i Mutahhara'ya doğru uzatarak uyuduğunu görür. Nabi, bu duruma çok üzülür ve büyük bir edep dışı hareket olarak görür. İçindeki coşku ve edep duygusuyla, o anda meşhur naatının ilk beytini söyler. Sakın terki edepten küy mahbubu hudadır bu, nazargahı ilahidir makamı Mustafa'dır bu. Bu, Allah'ın sevgilisinin bulunduğu yerdir, edebe aykırı davranmaktan sakın. Bu yer, ilahi bir bakışın olduğu Mustafa'nın makamıdır. Paşa bu beyti duyunca uyanır ve ne olduğunu sorar. Nabi, şiiri o anda yazdığını söyler ve paşa da bu durumun aralarında sır olarak kalmasını ister. Nihayet, kafile sabah vakti Medine'ye girer. Sabah ezanıyla birlikte, minarelerden okunan ezandan sonra bir naat duyulur. Nabi ve paşa şaşkınlıkla dinlerler, çünkü müezzinin okuduğu şiir, Nabi'nin o gece yazdığı naatın ta kendisidir. Namazdan sonra şaşkınlık içinde müezzinlerin yanına giderler ve onlara bu naatı kimden öğrendiklerini sorarlar. Müezzinler şöyle cevap verir. Bu gece rüyamızda Peygamber Efendimiz'i gördük. Bize ümmetimden Nabi isimli bir şair beni ziyarete geliyor. Ona olan sevgisinden dolayı şöyle bir naat yazdı. Bu naatı sabah Medine'ye girişi şerefine minarelerden okuyarak onu karşılayın diye buyurdu. Bu olay karşısında Nabi, Peygamberimizin kendisine ümmetim demesiyle büyük bir sevinç ve duygu yoğunluğu yaşar ve oracıkta bayılır. Bu hikaye, şair Nabi'nin Peygamber Efendimiz'e duyduğu saygının ve aşkın ne kadar derin olduğunu, bu sevginin manevi bir karşılığının bulunduğunu ve onun edebe ne kadar önem verdiğini gösteren eşsiz bir örnektir.